İş yaşamında başarının anahtarı konusu var. Çok önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Basit bir cümleymiş gibi görünüyor. Ama tekrar ediyoruz, madem birileri bizim konuşmalarımızdan, sizlerin sözlerinden feyz alacak. Sizce başarının anahtarı, tek bir anahtarı muhakkak yoktur da nedir? Bir durumlar bütünü müdür başarının anahtarı ya da yönetimsel bütünlük müdür?
Şimdi önce aileden gelen bir disiplin. Yani babalardan, dedelerden gelen iş disiplini. Şimdi de geçerli o. Aileler çocuklarıyla disiplinli bir bağ varsa başarının temelinde bu da vardır. Ve işletmelerinde de aynı gösterge gösterirlerse, yani çalışanlarıyla beraber, çalışanlarıyla bir aile bireyi gibi görerek, iş disiplini olarak görerek, şefkatli bir şekilde yaklaşımlı yaptığı zaman başarının temelinde, gizli bir başarının temelinde bu da vardır.